Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vucic, Kosova'ya ait Bayraktar TB2 SİHA'ların Sırbistan'ı gözetlediğini iddia ederek SİHA'ları düşürmekle tehdit etti. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vucic, Sırbistan ordusunun gerçekleştirdiği Ateş Saldırısı 2024 adlı tatbikatın ardından gazetecilere açıklamalar yaptı. Vucic, Kosova'nın geçen yıl satın aldığı Bayraktar TB2 SİHA'ların 5 ve 20 Haziran'da Sırbistan yakınlarında uçuş gerçekleştirdiğini belirterek biz onlara avucumuzun içi gibi baktık. Başka zaman olsaydı uzun süre havada kalamazlardı iddiasında bulundu. Uçuşun yapıldığı bölgenin NATO'nun Kosova'daki barış gücü kontrolü altındaki bir alan olduğunu belirten Vucic, barış gücünün kontrolündeki bölgeye saygı duyduklarını söyledi. Vucic, bunun ülkesi için bir güvenlik sorunu teşkil etmediğini dile getirerek biz bu uçuşları analiz ettik. Elbette bu ordumuzun yeteneklerini daha geniş anlamda gözetlemek için yapıldı diye konuştu. Kosova Savunma Bakanı Makedonci ise yerel basına yaptığı açıklamada Vucic'in açıklamalarının gerçeği yansıtmadığını ifade etti. Makedonci, Kosova Güvenlik Gücü bünyesinde Bayraktar SİHA'larıyla çalışan insansız hava sistemleri birimimiz var ve bunların operasyonları normal olarak Kosova Cumhuriyeti toprakları içerisinde herhangi bir komşu ülkeyi gözetleme niyeti olmadan ve herhangi bir ülkenin hava sahasını ihlal etme niyeti olmadan gerçekleştiriliyor değerlendirmesinde bulundu. Sırbistan 2008'de bağımsızlığını ilan eden Kosova'yı hala kendi toprağı olarak görüyor. Kosova ve Sırbistan, Avrupa Birliği arabuluculuğunda 2011'de başlatılan Belgrad-Priştine diyalog süreci kapsamında ilişkilerin normalleşmesi ve nihayetinde iki ülkenin birbirini tanıması için çözüm bulmaya çalışıyor. Bayraktar TB2'leri teslim aldıkları dönemde Savunma Bakanı Armend Mehaj ve Kosova Güvenlik Gücü Komutanı Başkim Jashari ile Kosova bayraklı Bayraktar TB2 önünde poz veren Kurti, paylaşımında Türkiye'den devlet olarak satın aldığımız Bayraktar TB2 insansız hava araçları ordumuzun envanterine eklendi. 2 yıllık yönetimimizde asker sayısını %80'in üzerinde, ordu bütçesini ise %100'ün üzerinde arttırdık. Kosova artık daha da güvenli ifadeleriyle sosyal medya hesabından paylaşım yapmıştı.